Evet, merhaba, ben Kocaeli Kartepe'den Jetali. Şimdi bu videomuzda fil işaretli define yerinden bahsedeceğiz. Şimdi e, fil işaretli define yeri çok sağlam bir yerdir. Dolayısıyla e, fil işareti böyle hayvan figürleri, fil, boğa gibi, yani koçtan daha büyük bunlar. Mesela koç, o tarz işte balık falan tarzı e, define işaretleri nedir? Mesela diyelim ki e, bir ton define olan bir yer diyelim, örnek olarak söylüyorum. Ama fil işareti olduğu zaman, işte boğa işareti olduğu zaman, büyük güçlü hayvanlar söz konusu olduğu zaman, o zaman onun işareti e, çok yüksek miktarda defineleri işaret eder. Dolayısıyla böyle bir yer, Türkiye'de bir yer, e, bir abimizin yeri yer, e, yeri. E, dolayısıyla onu üç milyon dolara satıyorum. üç milyon dolar bana veren, ben o abiyi razı ederim, veririm parasını. E, kırışırız onunla yarı yarıya. Zaten her zaman için ben bir şey bulsam kardeş payıdır, seni hiçbir zaman unutmayacağım diyen bir abimizdir. Sonuçta bana e, gelecekte e, define işleri yapma sermaye olsun, bana yetiyor. Yani ben işe gitmeme gerek kalmasın, arabam olsun, işte istediğim makineler olsun, teknik teçhizat olsun, bana yetiyor yani. Cebimde bir miktar para olsun, bana yetiyor. Dolayısıyla benim yüksek paralara ihtiyacım yok. üç milyon dolar bir fil işaretli bir yer için çok büyük bir para değil. Şimdi bu videoda, bu videonun devamında fil işaretlerin e, Jetali yazılmış halini göreceksiniz. E, bunları koyuyorum. E, bunları koyacağım. Dolayısıyla e, yani sizin bana ulaşmanız, üç milyon dolar getirmeniz halinde ben sizi bizzat oraya kadar götüreceğim. E, çok sağlam bir yer ve buradan e, yani tahmin ediyorum, bakmıştım ben oraya, bakım yapmıştım da unuttum, yani metafizik bakım yapmıştım. Bu filin hem önünde hem arkasında para var hatırladığım kadarıyla. Yani fil çift işaret. Yani tek işaret değil, çift işaret. Çok ciddi rakamda malzeme var. Dolayısıyla e, milyarlarca dolar için üç milyon dolar çok büyük bir para değil. Bana üç milyon dolar getiren, nakit bir şekilde getiren kişiyi ben oraya götürürüm. Ama lütfen rica ediyorum.
Bu gibi şeylerde cebinde sigara parası olmayan, evine ekmek almaktan aciz insanlardan yorum geliyor. Ya kardeşim sen evine ekmek al, cebine sigara içiyorsan sigaranı al, ondan sonra konuş. Sen sigara alacak paran yoksun, ondan bundan otlanıyorsun, yalakasın ama senden milyon dolarlık işte senden yorum geliyor. Ya bırak insanların verip vermeyeceğini kendi karar versin insanlar. Sonuçta fil işareti define işaretlerinin hemen hemen en büyük. Böyle hani deve yüküyle altın derler ya, deve işareti, fil işareti define anlamında en büyük işaretlerdir. Burada resmen fil olduğu gözüküyor. İçi oyma bunun. Hatta bunun görüntüleri falan da gelmişti bana da onları kazayla sildim galiba. Bir saniye bilgisayarı bir kurcalayayım. Şu anda hem kamera karşısında. Onların iç görüntüsü de gelmişti bana ama kim bilir nerede o. Bir dakika, define işaretleri diye bir klasör vardı. Evet, o kadar çok yerler geliyor ki ayıptır söylemesi bana. Ee, şu anda burası var. Evet. Evet, şimdi burası var. Bir saniye. Ya o kadar çok yer söz konusu ki şey yapamıyorum. Evet. Şu anda bunları açtığım zaman da e, bu videoya ses gidiyor. Sıkıntı oluyor. Resimleri açayım o yüzden. Evet. Neyse. Şimdi ben e, bulamadım onu da. Videosu da vardı yani bunun. Videosu o kişi o filin altındaki boşluğuna gitmişti. Boşluğuna girmişti. Ama onu, o videoyu nereye attım ben? Bir bilgisayarı biraz karıştıralım. Yok. Kim bilir nerede. Bir, bir şey aradığın zaman gelmez. Aradığın şey bazen gelmez. Evet. Evet, neyse. Ya sonuçta resimler var. Resimler ortada. Ee, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Evet. Yok, bulamadım. Bulamadım. Ayıptır söylemesi, bulamadım. Bir dakika, biraz daha araştırayım. Biraz daha araştırdım. Yok. Bulamadım.
Evet. Yok yok. Maalesef bulamadım. Neyse. Önemli değil. Resimleri var sonuçta. Resimleri olduğu için herhangi bir sıkıntı yok. Yani anladınız mı olayı? Şimdi burada resimlerin o filin ortasının boşluğunun şeyi, yani onun doğal olması teknik olarak mümkün değil. Yani doğal bir yapı öyle bir şey olmaz. Hem uzaktan file benziyor. Yaklaştığında filin içinde de bir boşluk var. Mahzen gibi bir şey. İçine insan girebiliyor. Ve bu filin yanında e, Jetali yazılarıyla abimiz resim çekti. Bana attı. Dolayısıyla ben de diyorum ki üç milyon dolar verin bize yeter. bir buçuk milyon dolar abiye vereceğim. bir buçuk milyon dolar ben alacağım. Bize yetiyor. üç milyon dolar verin. Ben size yani e, belki de dünya tarihinin en çok define olan, define işareti e, olan bir yere götüreceğim. Fil işareti. Ha, o bölgede başka, beri tarafında başka işaretler falan da var ama onlar çok önemli değil. E, bir saniye onlardan burada e, yine yanına Jetali yazılmış olan işaretlerden evet burada var. Bunu da koyacağım yanına. Şimdi başka bir e, işaret daha var. Şu anda onu da koyuyorum yanına. Yani bir tane tarihi bir kuyu var. Gözle gözüküyor. Ve yanına Jetali yazıyor. Jetali yazıyor. Bayram hatırası yazıyor. E, bu videoyu e, atacağım. Resimleri göstereceğim. Mesela bir kişi bana geldi. Dedi ki kardeşim Jetali yani değecek bir e, define işareti bu iş. Al sana üç milyon dolar. Sen bizi oraya götür. Götürür. Sıkıntı yok. Yani e, fil işaretli define yeri. Ve o bölgede yani çok ciddi kazı olsa o kişinin haberi olur. Ufak tefek bir şeyler bulunmuş olabilir. Hatırladığım kadarıyla ufak tefek bir şeyler, hediyeler falan bulunmuş. Ama böyle çok ciddi bir kazı olmamış o bölgede. Tamamen bakir bir alan. Koc e, Kocaeli diyorum. E, Türkiye'deki illerden biri. İllerden biri. Şimdi ili söylemiyorum. İli söylemiyorum. Çok sağlam fil işaretli define yeri. Fil işaretli define yeri. Ve e, ben gitmeden metafizik bakımı yaptım. Yanlış hatırlamıyorsam o filin hem arkasında hem sağında hem yani hem sağında hem solunda hem kuyruk kısmının hem kafa kısmında e, şey var. Ayrı ayrı mahzenler var. O bölgeyi e, bir kişi beni götürürse kapataslak çubuklarla ölçerim. Kendisi bilgisayarlı makinesi de vardır. üç milyon dolar verebilecek bir adamın her türlü iyi makinesi de vardır. Kendisi diğer e, kendi makinelerine bakar, icraata geçer. Kazmaya başlar. E, dediğim gibi bize üç milyon dolar yetiyor. üç milyon dolar verin, biz o bölgeyi boşaltalım. Ben size göstereceğim. Hem de kapataslak çubuklarla ölçeceğim. Sizin makinelerinizden daha hızlı bir şekilde ölçeceğim. Diyeceğim ki bak burası, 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 burası giriş. İşte burası mahzen. Burayı kazın. Olay bu. Olay bu. Siz de kendi makinelerinizde beni doğrulayacaksınız. Ondan sonra tamamdır.
Ve e, bu e, filin malzemesi, bir dakika sarkaçta şunu sarkaç yaparak bir bakalım. Bu filin malzemesi duruyor mu? Duruyor. Duruyor, duruyor. Hiç alınmamış yani. Hiç alınmamış. Zaten burası çok bakir bir alan. Herhangi bir sıkıntı yok. Film malzemesi duruyor. Milyarlarca dolar için üç milyon dolar büyük bir para değil. E, duruyor mu? Evet. Şimdi define çubuğunu da e, şey olarak kullandım. Şimdi cebimde tespih yok. Tespih de orada. Hatta bir saniye dondurayım. E, şeyle bakayım malzeme duruyor mu diye. Evet. Şimdi e, sarkaç da hemen buradaymış zaten. Şu anda bakın e, sarkaç bakımı dediğimiz olayla bakıyorum. O film malzemesi duruyor mu? Onun herhangi bir yerde hediyesi var mı? Hediyesi yok. Direkt malzemesi var. Ee, kuyruk kısmı ve baş kısmında iki ayrı mahzen. Doğru mu? Evet. iki ayrı mahzen. Benim hatırladığım da oydu. Bir şey bir sefer bakılabiliyor zaten bu gibi şeylerde. Yani e, toplamda malzeme e, hepsi yüz tonu geçiyor. Toplamda yüz tonu geçen bir malzeme söz konusu. yüzde elliden fazlası değerli mi? yüzde kırktan fazlası değerli mi? yüzde kırk bir, yüzde kırk iki, yüzde kırk üç. Evet, yüzde kırk üçü değerli. Yani e, yüz tonu geçen bir malzemenin toplam tonuna bakalım. yüz elli tonu geçiyor mu? yüz on tonu geçiyor mu? yüz bir, yüz iki, yüz üç. Evet, yüz üç, yüz üç ton. yüz üç ton malzeme var. Burada tabii ki ilk bakım önemli. Benim hatırladığımda zaten yüz tonun üzerindeydi. yüz üç ton malzeme var. Bunun yüzde kırk üçü değerli. Yani yarısına yakını değerli. Diğer yarısı fazla değerli olmayan malzemeler. Dolayısıyla e, değersizleri saymayalım. Yani az değerlileri hiç saymayalım. kırk üç ton malzeme var. Değerli malzeme. Altın, gümüş, elmas gibi, yakut, zümrüt gibi. Dolayısıyla kırk üç ton değerli hazine demek kırk üç milyar dolar demek. kırk üç milyar dolar için üç milyon dolar hiç para değil. Dolayısıyla ben de uğraşmayacağım. Ne yapacağım? Alacağım üç milyon dolarımı. bir buçuk milyon doları abiye vereceğim. Bizi oraya götür abi diyeceğim. bir buçuk milyon doları ben alacağım. Aldım aldım. Bana bir buçuk milyon doların evimi, arabamı, gerekli define malzemelerini ayarlasın. Bende yer çok yani. Bende yer çok. Daha aklıma gelmeyenler yerler var yani. Erzurum'dan yerler vardı. Dünyanın her yerinden. Yani yurt dışından, Azerbaycan'dan bile yerler var yani. Yeter ki benim istediğim e, gerekli teknik teçhizat olsun, yetiyor bana. Olay bu. Yani benim yer sıkıntım yok. İnsanlar da güveniyor. Yerlerini atıyor sağ olsunlar. Allah razı olsun. E, ben ne yapacağım? Şu anda define kazmak yerine benim gücüm yok. Gücün senin varsa ver bana üç milyon dolar, sana kırk üç milyar dolar vereyim. Sen bana üç milyon dolar vereceksin. Ben, kaçta kaçı yani? Binde bire bile değil. üç bin, dört binde birini istiyorum. Ben senin kazanacağın paranın dört binde birini istiyorum. Ha, oradan çok ciddi bir şey çıktığı zaman Yani hediye olarak benim telefonum durur yine burada. Hediye olarak e, Jetali'yi ararsın WhatsApp'tan. Ya Jetali dersin, hem sana hem arkadaşa işte şöyle bir beşer milyon dolar daha verelim dersen ikramiye gibi olur. Ben seni diğer yerlere de götürürüm yani. Bende yer çok. Diğer videoları da izlerseniz görürsünüz. Fil işaretli yer. Fil ve deve ve boğa. Bu üç define işareti e, dünyada en büyük definelerin olabileceği yerler. Olay bu. Ve yani e, bana yüz milyon dolar verilsin. Ben kişiyi e, altı yüz bin ton define olan e, hani Truva Krallığı'nın meşhur bir yeri var ya, onu oraya da götürebilirim. Ama ondan yüz milyon dolar isterim tek başıma. Onu ben keşfettim orayı. E, yani bir nevi uydu üzerinden çubuklar tutarak falan filan öyle böyle öyle böyle. Yani bir nevi cinler yardımıyla yerini buldum ben. Yerini buldum. Ee, <clears throat> hani millet Bodrum'da falan diyor ya Truva Krallığı'nın altınlarını falan. Bodrum'da falan değil o. Alakası yok. Dolayısıyla e, yani bir kişi yüz milyon dolar getirsin, nakit versin bana. Ben onu e, dünya tarihinin en büyük ikinci definesi. Bir tanesi Amerika'daydı galiba. Uzak, yani metafizik bakımlarıma göre. Bir tanesi Amerika'da farklı bir yer var. Kimse bilmiyor orayı. Çok büyük define var. Yani bu e, Türkiye'deki Truva Krallığı'na ait altı yüz bin ton denilen defineden daha yüksek define var. E, bir, bir de orası var. Yani şu anda benim bulduğum yer. Bir tanesi desin ki ya Jetali al sana yüz milyon dolar. Biz seni, e, sen bizi oraya götür. Götür. Olay bu. Yani olay bu. E, isteyeni götürebilirim oraya. Ve e, yüz milyon doların eğer ki benim dediğim yerde çok iyi makinelerle gidilecek tabii ki. otuz üç metre derinlik yeraltı şehri var. Aşağı yukarı bin beş yüz metrekare bir mahzen söz konusu. bin beş yüz metrekare. Yani bir buçuk dönüm bir yer var. Orada çok yüklü miktarda e, defineler var. Yeraltı şehri gibi bir şey. Ama şimdi mesela koridorları bilmem neler falan filan belki daha da büyüyebilir orası. Daha da büyüyebilir. O kadarını çok net bilemiyorum. Yani en az bin beş yüz metrekare yer var. Ve burası tıklım tıklım e, tarihi hazineler dolu. Ve eskiden altın topraktan kolay ayrıştırılabildiği için şu andaki teknolojiden daha ileri teknoloji bundan üç bin yıl önce olduğu için e, şöyle söyleyeyim, çok yüklü miktarda altın var. Yani e, kırk üç tonu değerli. Yani bunun kırk üç tonun en az yirmi tonu saf altındır. Diğeri e, işte gümüş, elmas falan çeşitli e, şeyler falan filan olabilir. Yani çok yüklü miktarda malzeme. Yüklü miktarda malzeme. En az kırk üç milyar dolar tahmin ediyorum ben. Hurdaları da yani diğerlerine katarak şey yapıyorum.
Yani kırk üç milyar dolar için üç milyon dolar hiç para değil. E, dolayısıyla cebinde sigara parası olmayan değil, parası olan kişilere duyurulur. Çok sağlam fil işaretli yer ve fil, deve, boğa gibi güçlü hayvanların e, işaretlerinde çok yüklü miktarda para olur. Olay bu. Bazıları işte benim e, çeşitli yerleri falan biliyordum ben. Vatandaş diyor ki telefonda yüksekten atıyor. Sen diyor o işaretin güncel e, resmini bana gönder diyor. Hemen üç milyon dolar hesabında diyor. Ondan sonra e, bahsettiği definenin arkadaşı söyledim. Sen dedim işte şey yap bana at falan filan. Güncel resmini çek. Jetali bu video senin için falan diye bir direkt video çekti kişi. Attı bana. Ben de o kişiye attım. Ondan sonra üç milyon dolar diyen adam çıkarttı bana yirmi beş bin lira sana helalinden para dedi. Bir de sen gel bizde dedi. Beraber define çıkartalım dedi. Adamın direkt sikimin resmini attım yani. Hiç kimse kusura bakmasın. Milyon dolarlardan bahsedip sen bana yirmi beş bin lira vermeye kalkarsan ben adama sikimin resmini atarım yani. Adam öyle yüksekten konuşuyor ki ukala ukala falan. Sanki devletin bir... Adam Cumhurbaşkanından büyük konuşuyor yani. Cumhurbaşkanı bile bir yere kadar alabilirler. Yani devletin gücü bile bazı yerlerde bir yere kadar yeter. Çünkü tılsımlar var, tuzaklar var falan filan. Yani bunlar bazı defineler devletin gücünü bile aşıyor. Yani biraz kısmetle ilgili. Çok güçlü profesyonel kişilerin yapabileceği şeyler bunlar. Dolayısıyla ben e, benim e, yani imkanlarım büyük defineleri çıkartmaya şimdilik imkanım yok. Benim ne imkanım var? İşaretli yerler var. Arkadaşlarımın, beni seven arkadaşlarım. Sen bana getiriyorsun üç milyon doları, ben de seni oraya götürüyorum. Yani orada hiçbir şey olmazsa, bulunmuşsa şansına, ama bana göre yüz üç ton malzeme gözüküyor. Duruyor yani. İstersen sen de Cinci Hoca'na sordurabilirsin kişilerde. Ee, yani benim bakımıma göre yüz üç ton malzeme duruyor ve kırk üç tonu değerli. kırk üç tonu değerli ve bu kırk üç tonun en az yirmi tonu falan saf altındır yani. yirmi dört ayar altın. Dolayısıyla yani kırk üç milyar dolar için üç milyon dolar hiçbir para değil. Bazı diyor ya olur mu ya falan filan ye yoksa falan. Adam kırk üç milyar dolar için üç milyon doları peş, çöpe atar bir insan. Ha diyelim ki gittik. Ben de ölçtüm orada. Hiçbir şey yok. O zaman e, üç milyon doların e, iki milyon sekiz yüz bin dolarını geri veririm kişiye. Ama ben de ölçeceğim, bizzat e, fark edeceğim yani. Yok, bana da yok gözükecek. Yani anladınız mı oluyor? Dolayısıyla yani yüzer bin doları alsak yetiyor bize. Dolayısıyla paranın yani bir nevi yüzde doksan dokuzunu geri veririm. Ama vatandaş der ki ya biz buraya ölçtük yok der. Yalan atabilir. Öyle bir ihtimale karşı yani en güzel kişi riske girebilecekse bu işe girsin. Yani ben e, geri veririm diyorum ama öbür taraftan düşündüğüm zaman adam iyi makineyle baktı oraya. Makine full çaktı orada. Adam dedi ki ya Jetali burada hiçbir şey yok.
Bu sefer hiçbir şey yok deyip parayı geri almaya kalkar. Dürüst değilse bir insan. O yüzden öyle olacağını en güzel riske girebilen kişi. Peşin paramı alırım, o kişiyi de oraya götürürüm. Olay bu. Yani e, ve e, paranın geri iadesi diye bir şey olmaz. kırk üç milyar dolar için en az kırk üç milyar, çünkü değersizler de öyle böyle en az yedi milyar dolar tutsa, az değerliler daha doğrusu, elli milyar dolar söz konusu. elli milyar dolarlık bir işte üç milyon dolar hiç para değil. Riske de atılabilir yani. Ve şöyle bir felsefe var, hatırlarsanız duymuşsunuzdur. Hayatta riske girmeyen hiçbir şey başaramaz. Bir şey başarmak istiyorsan riske gireceksin. Belki sen beni oraya götüreceksin, kafama sıkacaksın. Nereden biliyorum? Bak ben riske giriyorum. Kafama sıkılması riskine giriyorum. Sen orayı gördüğün zaman ben sana gösterdim. Burayı kimse bilmesin diye tık jetonun kafasına sıktın icabında. Ben C, belinde hiçbir tabanca hiçbir şey olmadan ben buradan atlayacağım. Senin oraya gideceğim. Seni oraya götüreceğim. Dolayısıyla ben e, herhangi bir riske giriyorsam kişi de riske girmesi lazım. O yüzden e, üç milyon doların canlı alırım e, ve kişi de riske girsin. Ben onu oraya götürürüm. Aşağı yukarı elli milyar dolar söz konusu. E, yani. Evet. İlgilenen, e, ilgilenen ilgilensin, ilgilenmeyen de e, siktirsin gitsin, benim kafamı ütülemesin yani kimse. Ya vatandaş arıyor, ya sana kimse vermez lan o parayı. Sana ne lan? Sana ne? Verip vermeyeceğin sana ne? Sen fakirsin, herkes fakir olacak. Adam e, Elon Musk dört yüz milyar dolara yakın mal varlığı var bildiğim kadarıyla. Elon Musk'ın yoksa yüz altmış milyar dolar mıydı? Bir dakika, bir saniye bir bakalım. Elon Musk'ın mal varlığı ne kadar? yüz seksen beş milyar dolar. yüz seksen beş milyar dolar parası olan bir adam için üç milyon dolar hiç para değil. Dolayısıyla e, Elon Musk da çok ciddi, diyelim ki Elon Musk duydu bunu. Dedi ki ya Jetali ben veriyorum lan sana üç milyon dolar, sen beni götür bakayım oraya. Dedi. E, der mi der. Senin için e, üç milyon dolar çok para ama Elon Musk için yüz seksen beş milyar dolar açtı. Adam iki yüz milyar dolara yakın mal varlığı var. iki yüz milyar dolar. E, ona elli milyar dolar daha katacak adam. elli milyar dolar daha üstüne katmak için adam üç milyon dolar niye vermesin? Ama senin için senin sigara paran yok. Senin için çok para o para. Benim için de çok para. Ama ben haddimi biliyorum. Kimseye yorum yapmıyorum. Herkes dalgasına baksın. Bu benim yorumum yani. Evet.
Evet. Evet, olay bu. Yani anladınız mı olayı? Olay bu. O yüzden ee, ne diyeyim? Benim diyeceğim bu fil işaretli e, dünyanın en çok define olan yerin işaret yeri üç milyon dolar satıyorum. üç milyon dolar peşin. Oraya daha gitmeden. Riske giremeyecek olan benden uzak dursun. Ve bana metafizik bakıma göre yüz üç ton malzeme var. kırk üç tonun değerli. Yani full değerli. Diğerleri de orta değerli diyelim yani. Olay bu. Şimdi e, fil resimleri ve Jetali resimleriyle beraber fil resimleri geliyor. Videosunu da kaybettim, ayıptır söylemesi. Sıkıntı yok. E, kendinizi gözünüzde görürsünüz. İlgilenenler. Ve cebinde bir lira olmayan insanlardan yorum gelmesin. Olay bu. Belki birinden biri denk gelebilecektir. Ben ne yapıyorum? Şansımı deniyorum. Ben şansımı deniyorum. Ben de biliyorum üç milyon doların bir kişinin bana getirip vermesi zor. Ama imkansız değil. Hani bir laf var. Zoru hemen başarırız, imkansız zaman alır. Ben de öyle diyorum. Ben ne yapıyorum? Her konuda şansımı denerim. Diye verdi adam bana üç milyon dolar. Param lan dedi. üç milyon al, üç milyon dolar götür bizi oraya dedi. Çünkü fil işareti. Deve, fil, boğa. Bu üçü araştırın bakayım. Çok büyük define işaretidir. Ben yani e, ve fil hepsinden büyük bir hayvan. Dolayısıyla fil en büyük define işareti. Olay bu. Hadi bakalım. İlgilenenlerden görüşürüz. Ee, WhatsApp'tan dönersiniz. Kendinize iyi bakın.